Ben Muhammed. Bugün size Minecraft'ta çok güzel bir evler yapacağım. Arkadaşlar yanımda Semih, Yunus, Emre var.
Merhaba abi.
Merhaba.
Merhaba abi.
Merhaba.
Abi ya bayağı bir Clash of Clans savaşlarında iyiyim ya ben, değil mi?
Abi Semih'in bin abonesi olduğu için Semih, Semih artık şey oldu. YouTube'un YouTube'un başkanı oldu.
Aynen.
Onun için onun için sak.
Biz de çekmeye başlıyoruz.
Aynen arkadaşlar, Yunus Yunus tam beşinci videosu olacak Semih'in de. Semih abi senin kaç video ya?
Abi altı yüz video oldu.
Semih senin kaç video ya?
on iki.
Benim otuz beş galiba.
Benim bir videoda arkadaşlar yüz beğenim olmuştu. Sa- sakın siz sakın siz e, beğenebilirsiniz.
Abi benim bir tane en, en, en sevdiğim bir tane videoyu çekmiştim.
Abone olmayı unutmayın sakın. Çok sevinirim.
Attım onu YouTube'a. Baktım beş milyon abone gel. Ay beş bin abone gelmiş. Ay beş bin abone diyorum, beğeni.
Abi beğeniyorlar ki. Abi beğeniyor ki. Yani şey arkadaşlar ben Semih'in evini tamamlıyorum. Oh Semih, Semih'in şarjı da olacak arkadaşlar. Dolmuş mu? E, doldu mu?
Şu anlık dolmadı. Doluyor.
Arkadaşlar dolacakmış.
Arkadaşlar benim de K B'm altı şu an. Minecraft oynuyorum. Siz Semih'le ne oynamıştık? Semih o oyunun adını unuttum ya.
Parkur.
Parkur oynamıştık. Semih birinci olmuştu arkadaşlar.
Arkadaşlar biz Semih'le çiğ köfte yarışı yapmıştık.
Ben tam geçiyordum. Merdivenlerden gittim. Cana bir döndüm. Bak camdan böyle gidiyorum, tamam mı? Cana bir şey gösteriyor musun?
Arkadaşlar üstünü böyle bırakıyorum. Abi ben üstünü böyle bırak.
Abi bu ev aynı bodrum gibi olmuş ya.
Arkadaşlar abi burayı bodrum yapalım mı? Aşağıda bizim evimiz var zaten.
Evet, havuz.
iki üç iki tane.
Abi buranın güneşlenme yeri ve havuz yeri de yok. Onu da ben yaparım. Hatta bahçesi.
Bak burada abi. Bak burada.
Ora ne?
Burayı kırıyorsun.
Banyo yerim bura.
Abi, arkadaşlar bura banyo yeri. İstediğinde eğlence çekebilir. Eğlence yapalım.
Oha!
Bak burada da burada da nefes alamak için.
yüz otuz üç tane de tamam da yüz otuz üç tane yapmışım.
Sen
Arkadaşlar çok sevindi Yunus'un K B'si beş.
birinci ben. Bak birinci de bu. İkinci ben.
Allah.
Ben yirmi dört bağış yapmışım.
Arkadaşlar Emre'nin kaç be arkadaşlar köpeği çağıracağım. Gel oğlum.
Allah! Ayağıma sıkma lan Semih, tut.
Sen bu köpeği tutsana oğlum.
Semih tutsana lan.
Açma. Bağla. Arkadaşlar evde bir köpek var.
Ya oğlum Semih tutsana ayağımı.
Aa, aa. Senin ayağımı ısırıyor ya.
Oğlum gel. Gel.
Arkadaş
Abi ben şunu bağlayayım şöyle zincire. Tamam oğlum. Sakin ol. Dur abi ben şunun yemeğini vereyim.
Aynen süt.
Al oğlum.
Arkadaşlar bir gün köpeğimi de çekip göstereceğim.
Abi küçük bir köpek var ya. Küçük bir tane.
Yok küçük değil ki o. Büyük büyük.
O büyük. Bir tane de küçük var.
Kangal. Arkadaşlar kangal köpeğimiz var.
Ar-
Bir tane de küçük bir pitbull'umuz var.
Anne çok tatlı. Çok tatlı.
Arkadaşlar burada chestlerimiz var. Chestlerimi göstereceğim. Lazım bana.
Ay cici.
Arkadaşlar Semih o yavruyu getirsene.
Bir tane civcivimiz var.
Semih yavruyu getirsene.
Civciv.
Dur ben getiriyorum abicim.
Abi ben civcivi diyorum.
Gel oğlum gel.
Abi ya. Ne kadar söylüyorsun sen?
Semih sen de.
Ne kadar söylüyorsun sen? Ne kadar söylüyorsun?
Yanına sen bir tane vuracağım. Hoş hoş.
Gel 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 gel.
Arkadaşlar bir tane civciv var. Arkadaşlar kuşumuz da var.
Lan civciv sana. Allah. Güzelmişim arkadaşlar şu anda. Civcivi yüzünden yüzüme sıçradı.
Arkadaşlar şu an köpeğimi zincire bağlıyorum.
Arkadaşlar bodrumu.
O da yemeğini yiyor.
Arkadaşlar.
Dur abi ya sağlam bağlamamışsın. Asıl lan bunu.
Arkadaşlar sakın abone unutmayın köpekle. Köpekle sakın abone olmayı unutmayın.
Köpek, köpek, pitbull.
Like atmayı unutmayın.
Köpek ağladığı için böyle yapacağız.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Pitbull köpeğimiz. Vay vay.
Görüşürüz arkadaşlar.
yirmiye, yirmiye beş yeniyoruz.